Şimdi biz dün o bize bağlanan hanımefendiden sonra hemen araştırmaya başladık. Sizin babanız hayatta yaşıyor, bulduk.
Çok buna çok sevindim. Yani sağ olmasına ya da ayakları kesik olmasına.
En azından sağlığı yerinde olsun bize yeter.
Hiç olmazsa hani sağ ayakları falan var ya da böbrekleri ya da hani di, e, dili. Umudumuz zaten buydu.
Yaşıyor. Biraz daha detay vereyim mi?
Biz çok istiyoruz.
Ee, şimdi bizim bir arkadaşımız gitti oraya. Biz adresini falan da tespit ettik. Ee, Antalya'da ee, belirlenen adrese gitti arkadaşımız, kapıyı çaldı.
Evet.
Dedi ki, e, Abdullah Yılmaz dedi, sen misin? Aynı. Yani fotoğraf aynı adam yani, aynısı.
Aynen.
Evet dedi. Sonra Fox'tan Fulya ile Umudun Olsun. O ben değilim, o ben değilim.
Babam bu şekilde demiş.
Öyle diyor.
Belli diye.
E kendisi o da hani. Anladın? Bir anda boşluğa düştü. Çünkü kapıyı çal. Abdullah Yılmaz. Evet diyor. Aynısı yani. Anladın mı? Ay gözüm görmez oldu benim. Ha tamam. Kubilay tamam. Bizim arkadaş. O da hemen o ben değilim, o ben değilim deyip hemen şey yapmış. Ama adresi belli, şeyi belli yani. Muhtemelen bir şey var yani bir psikolojik anladığım kadarıyla sıkıntıda ama en azından sağ.
Aynen.
Şimdi onunla konuşan kişi de telefondaymış. Sen sor ona. Yani hani nasıl gördün, saçı beyazlamış mı, ne bileyim kilo almış mı, her şeyi sor.
Tamam.
Kubilay hatta.
Ayağı dili kesik.
Kubilay gördü konuştu çünkü. Kubilay.
Efendim Fulya Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Selamlar.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız efendim?
Ben de iyiyim ama ben sizi Esra'yla, Esra ve İbrahim'le baş başa bırakıyorum.
Alo.
Alo.
Heh.
Babamı görmüşsünüz herhalde.
Evet kardeşim gördüm. Fulya Hanım aracılığıyla e, bana fotoğrafını attılar. Bu adrese gitmemi söylediler.
Evet.
E, ben adrese gittim. Akşam üzeriydi. Adresi buldum. Kapıyı çaldım. Bir gecekondu müstakil bir yerde ikamet ediyor. Kapıyı çaldıktan sonra çıktı. Beni gördü.
Peki yanın Peki yanında birisi var mıydı?
Selam.
Ya da sağ mıydı?
Hayır.
Ya da dili falan.
Dili, ayağı.
Yok kardeşim. Yanında falan kimse yoktu. Akşam üzeri vardım zaten. Kapıyı çaldım başla. Abdullah Yılmaz'la mı görüşüyorum dedi. Benim dedi. Abicim hayırlı akşamlar dedim. Ben dedim e, Umu, e, Fulya Hanım Umudum Olsun e, programından aracılığıyla geldim yanınıza dedim. Öyle deyince birden panikler gibi hayır hayır o ben değilim dedi.
Abdullah Bey dedim, çocuklarınız sizi çok merak ediyor. Sizinle konuşmak istiyor dedim. Hayır dedi, kimseyle görüşmek istemiyorum. İsterseniz dedim Fox T V ekibiyle birileriyle görüştürelim. Sizi merak ediyorlar dedim. E, hayır dedi, kimseyle konuşmak istemiyorum dedi. E, fazla da bana konuşma fırsatı da vermedi yani. Kapıyı suratıma çarptı.
Ha.
E, bu kadar oldu.
Ha.
Peki kilo
Kubilay fiziği falan nasıldı yani, ne bileyim biraz
peki
Saçı beyaz
ha anlat ya.
kilo mu almıştı, saçları beyazlamıştı?
Evet Fulya Hanım, sizin programınızı izliyorum, yakından takip ediyorum zaten. Yani ayağı kesilmiş şöyle böyle dediniz, boyunluk falan vardı.
Hı.
Öyle hiçbir şey yoktu.
Hı.
Benim izlenimim e, gayet sağlıklıydı. Elinde sigarayla çıktı. Dimdik ayakta duruyordu. Hani bitkin, düşkün bir halde değildi.
Ayakları da var.
Ha, ayakları falan, hani dili falan değil mi?
Evet, evet, evet.
Herhangi bir sık konuşuyor ediyor. Ha.
Evet, güzel konuşuyordu. Hani bir hasta insan olur veya bir Alzheimer gibi olur ama yok, gayet güzel konuştu. Benimle de güzel konuştu. Hani ben biraz da tedirgin de vardım ama e, gayet güzel karşıladı. Sakin konuştu. Sadece çocuklarının merak ettiğine, Fox T V aracılığıyla sizi aradıklarını, müracaat ettiklerini anlattığımda birden panikler gibi hayır hayır o ben değilim dedi. Hani ben şunu gözlemledim, e, çocuklarına veya başka birilerine bir kırgınlık var gibi boynunu bükerek böyle ben kimseyle konuşmak istemiyorum dedi. Gerekirse dedim Fox T V ile görüşün dedim. Hayır dedi. Kapıyı biraz sert bir şekilde kapattı, yolladı beni.
Hayır.
Bir daha da
reddetmiş.
Evet.
çalamadım kapısını efendim.
Kubilay çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür
Rica
Çok çok
ederiz.
ederim.
sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
En azından ya
En azından sağ olduğunu biliyoruz.
En azından sağlığı yerinde olduğu bize, bu bize yeterli en azından.
Belki gelir.
Gelmese dahi.
biz adresi de verin.
Ne yapıyor? Nasıl geçiniyor acaba? Ne yapıyor?
Beni çekmeyin bir, çekme beni, ben onlara bir şey söyleyeceğim.
Baba, eğer bizi duyuyorsan
Hayır anladım, bir çıkarsın sonra karşısına.
anladım.
Öyle bir şeyler yaparız <laughs> artık, o bizi duymasın şimdi. Anladın mı? Dur bakalım, en azından sağmış yani, iyiymiş.
Evet, en azından sağlığı yerinde adır sağmış biliyoruz adır.
Hı hı.
Bak
Baba eğer bizi duyuyorsan lütfen buraya gel. Biz senin her şeyine katlanıyoruz. Yeter ki sen gel buraya. Biz seni çok seviyoruz. Biz senin için bak nerelerden gelmişiz buraya. Sen bizim için oradan buraya gelemiyorsun. En azından gel bir saatlik ya da iki dakikalık olsa dahi bir gel seni canlı bir görelim. Sağ olduğunu kendi gözlerimizden görelim en azından.
Esra yani kız, hani babalar kız çocuklarına daha böyle hani ayrı bir sever, düşkündür ya.
Hani
Hani şimdi reddediyor resmen. Tamam bu adam sağ yaşıyor ama hani niye ya siz ne yaptınız mı diyeyim veya sizin o evde bir şey mi oldu?
işte ne için? Tamam işte niye? Hiçbir şey
hayır.
Niye bu kadar yani evlatlarını bile görmek istemiyor?
olmadı. Hiç. Hani yemin ederim ki hiçbir şey, hiçbir sorun. Hani, dün de dedim zaten.
Çünkü biz hani kötü insanlar da değiliz.
Dört dört.
Hani insanlar çevremiz, bütün insanlar hepsi bizim nasıl insanlar olduğumuzu biliyor. Hepsi de bizi seviyor çevremizdeki insanlar. Çünkü zararsız insanlarız. Hani zararımız kimseye dokunmuyor. Bu adam neden Bir seferde böyle oldu gitti. Yani bizi terk etti. Yani zararımız olsaydı insanlara yine hani derdik demek ki biz olmuyoruz ki adam bırakıp gitti.
Zaten bizi tek terk etmedi.
Bizim zararımız da kimseye yok abla.
Bizi de tek terk etmedi.
Hı hı.
Tüm ailesini, annesini, babasını, kardeşlerini, abilerini, herkesi.
Ya burada iki şey.
Bize özel bir şey de değil, herkesi terk etmiş.
Zoruna gidiyor değil mi şu an?
E, gücüme gidiyor, zoruma gidiyor aynen. Hani gelsin, konuşalım, denge kaybı varsa hani tekrar söylesin. Sebebi neydi, ne için gittin, niye böyle yapıyorsun? Hani biri zorla mı tutuyor, biri zorla mı konuşturmak istemiyor?
Hı.
Biz onun peşindeyiz.
Yok be ya Esra. Yani öyle bir şey bak, bu adam sağlıklı, kendi başına hani yaşıyor.
İşte.
Anladığım kadarıyla da yalnız yaşıyor.
İşte ablacığım, ablacığım şu an yaşayabiliyor ama ilerideki zamanda kimse yaşayamaz.
Kimse yok.
Çünkü yaşlanacak, kimse ona bakamayacak. Bakmaya muhtaç kalacak. O zaman bizim onun yanında olmamız lazım.
Tabii, tabii,
Biz onun için önlemini almak istiyoruz.
tabii.
Şu an
İbrahim'cim geçimini nasıl sağlıyor acaba?
Bilmiyoruz.
Bak şey...
bilmiyoruz, bilgimiz yok abla.
Var mı öyle birikimi bir şeysi?
Hayır.
Şu ana kadar sigorta çalışıyordu zaten. Bu dört beş dört beş aydır sigortası iptal olmuş.
Birikimi yok.
Çalışmıyor. Yani sürekli annem hastanelerde ya.
Hı hı.
Sigortalı hani özele götürüyorduk.
Hı hı. Bu arada Hazal da, kardeş ablan Hazal da hattaymış. Hazal, merhaba, gözünüz aydın diyeyim, en azından dört buçuk yıl sonra kafanızdaki soru işaretleri giderildi.
Ben, evet doğru. Ama ben şu anda sinirliyim. Neden desiniz? Çünkü yani kardeşimle abim bu dört beş gündür oraya İstanbul'a, Diyarbakır İstanbul'a kadar gitmiş. Ya sen bari ya gel beş dakika çocuklarını görememişsin. Göre, görememişsin ya. Sen neden böyle yapıyorsun baba?
Evet.
Neden? Hiç mi özlemedin? Hiç mi bir sesimizi duymak istemiyorsun? Biz size ne yaptık? Ben, biz mesela biz sana ne yaptık? Tamam, olabilir mesela hani ben bunu da düşünüyorum. Olabilir. Annem babam hani e, tartışabilir çünkü evli çifttir, tartışabilirler, sevebilirler, kavga edebilirler. Ama biz senin çocuklarını, bunu kabul etsen de etmesen biz senin çocuklarınız. Geleceksin. Esra'la İbrahim nasıl oraya gelmişse sen de geleceksin. Bize hesap sormak zorundasın. Senin yüzünden annem o duruma düşmüş. Biz o çok zor duruma düştük. Çok zor. Çok mesela annem için yani ne diyeyim artık, ne diyeceğimi artık bilmiyorum.
Haz, Hazal, Hazal senin için bu dört buçuk yıl nasıl geçti?
Gerçekten şu anda ben de benim için var ya, yemin ederim ben yani çocuklardan en çoğu ben seviyorum. Ben zaten bu mesela Fox T V size başvurdum. Ben sizden rica istedim.
Hı hı.
Sağ olsun kız kardeşimle abim beni kırmadılar. Tamam dedi. Ben, ben mesela benim için geldiler. Bizim için geldiler.
Ama neden? Aa, baba mesela bizim babamız yani tamam sen çok iyi bir babasın. Sana öfkeli değiliz. Bak beş yıldır gitmişsin baba. Ben ben biz size öfkeli değilsin. Değiliz daha. Ben size neden böyle yapıyorsun bile anlamıyorum abla. Gerçekten anlamıyorum. Anlamak da istiyorum.
Çok haklısın ya. Yani çok haklısın. O, o yani çok haklısın.
Anlamak çok istiyorum çünkü ya.
Sizi dünyaya getirmiş. E, yani e sen babasın ya. Öyle bir şey söylemeden çekip gitmek, dört buçuk yıldır hiçbir şey söylememek ne demek
O kadar sevdiğimizden dolayı, o kadar sevdiğim için
Abla yemin ederim.
ya?
oğlumun ismini değil, onun ismini kattım.
Bu
Abdullah kattım
Ben
çocuklar kalkmış Diyarbakır'dan
çocuğumu.
üç
buraya kadar gelmişler.
Zaten sürekli dışlıya dışlıya bak onun peşinden koşuyoruz.
işte ben de onu diyorum hani tam Diyarbakır'da İstanbul'a kadar gitmiş.
Gene gelmiyor.
Ya.
Bari ya video çek ya da bir seslerini ya bir, biraz ya bağla.
Hayır, insan bir de sormak istiyor. Yani e, merak ediyor. Niye?
İşte.
Niye ya niye?
İşte biz ne yapmışız?
Ne yapmışız biz?
Biz ne yapmışız sana?
Yani hırsızlık mı yapmışız, arsızlık mı yapmışız, ne yapmışız? Yüz kızartıcı bir şey mi yapmışız? Tertemiz pırıl pırıl da çocukların var, Allah var. İkisi de hem İbrahim hem Esra burada, hepsi benim kardeşlerim gibi oldular. Yani Abdullah abi, Abdullah Yılmaz, Antalya'da yaşıyorsun, yerini de biliyoruz. Yapma, gözünü seveyim. Ekip arkadaşlarım da arayınca direkt telefonu kapatıyormuşsun. Yapma. Bak sana bir şey olsa yarın bir gün bu çocuklar sana sahip çıkacak. Hayat bu. Ne olacağımız belli mi? Günah değil mi? Sen getirdin dünyaya. Tamam, sonra sen tek yaşa. Neyin peşindeysen onun peşinde ol. Ama bunları böyle bırakma ya. Çok güzel. Esra ve İbrahim. Pırıl pırıl çocukların var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.